Merhabalar, ben rehberiniz Medine. Bugün sizlerle Diyarbakır'ın çok sevilen tarihi mekanlarından biri olan İskender Paşa Konağı'nı birlikte gezeceğiz. Girişten hemen sonra karşımıza gelecek olan şey su tulumudur. Konak, haremlik ve selamlık olarak iki bölümden oluşuyor. Su tulumunun hemen karşısında konağın selamlık bölümü bulunuyor. Burası yemek odası. Burası ise tefekkür odasıdır. İskender Paşa çalışmalarını burada yapar, devletin resmi işlerini burada yürütürdü. Selamlığın alt bölümü ise kilerdir. Kiler, mimari yapısı ve taşların dokusuyla adeta günümüzdeki soğuk hava deposu gibi işlev görmekte, süt ve süt ürünleri ve tahıl gibi gıdaların daha uzun süre korunmasını sağlardı.
Burada haremliği koruma amaçlı olarak bu dolap sistemi kullanılmıştır. Bu oda yazın serin, kışın ise sıcaktır. Bu tavanların ise nemi çekme özelliği var. Şimdi de hamamı göreceğiz. Bu hamam Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın Diyarbakır'a teşrifleri için yapılmıştır. İskender Paşa Konağı, Diyarbakır'ın yöresine özgü bazalt taşları ile yapıldığı için kendi iklimi ve havasına uyumlu olduğundan yüzyıllarca ayakta kalmayı başarmıştır. Osmanlı döneminde Diyarbakır'a valilik yapan İskender Paşa tarafından yaptırılan ve tarihi dokusuyla dikkat çeken İskender Paşa Konağı, yerli ve yabancı turistlerin gözde mekanı haline geldi. Kenti ziyarete gelen turistler konağın avlusunda bulunan dört yüz yıllık çınar ağacının altında kahvaltı yapmanın tadını çıkarıyor. Şimdiden Diyarbakır'a geleceklere bir tavsiye. Görülecek listenize İskender Paşa Konağı'nı koymayı unutmayın.